Yekta. Yekta kalk. Yekta uyan, hırsız girmiş, hırsız girmiş Yekta. Kaan. Kaan. Anneciğim iyi misin? Ha?
Ne oldu ki?
Yok bir şey, gel.
Günaydın beyefendi.
Günaydın.
Dün gece civar evlerde hırsızlık olmuş. Acaba sizde bir sorun var mı?
Evet evet bize de girmiş. Henüz ne aldığını bilmiyoruz, yeni uyandık.
Anladım. Merak etmeyin, hırsız yakalandı. Buyurun hazırlanın, karakola gidelim.
Hemen geliyorum.
Handan. Hırsız yakalanmış. Ya mücevherlerin sahte olduğunu anlarlarsa ben ne yapacağım? Ha? Nasıl açıklarım, ne derim?
Ya belki anlamazlar. Kızım nereden anlayacaklar? Sahici gibiydi onların hepsi. Ya sen kimseye bir şey belli etme, bir merak etme, sakin ol.
Tamam, tamam. Ya bir de sabahtan beri Filiz arayıp duruyor. Defalarca aradı. Açmadım tabii, hiç konuşacak halde değilim onunla da.
Tamam bak merak etme, kimse bir şey anlamayacak. Ayrıca hak etti o adam. Yıllardır eline tek kuruş para verdiği yok. Kızım sen kaçıp gideceksin. Senin o paraya ihtiyacın var. Sen sakin ol, panik yapma. Tamam ben arayacağım seni.
Ne işler çeviriyorsunuz siz böyle?
İki kişilermiş. Birini yakaladık. Üzerinden bunlar çıktı. Size ait bir şey var mı aralarında?
Şu iki siyah cep telefonu bir de baştaki iki saat.
Para?
Hayır, bizim değil. Evde para bulundurmayız. Yalnız eşimin mücevherleri vardı. Hepsini almış.
Hmm, anladım. Bunlar mı?
Evet, evet, evet.
İyi de telaşlanmanıza hiç gerek yok. Hepsi sahte.
Nasıl sahte? Anlamadım. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yo, herkesin bildiği Swarovski taş.
Ah Aylin ah. Hepsi sahte ha. Acaba asıllarını ne yaptı?
Hadi Aylin mantıklı düşünemiyor. Ya sen? Ya nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Bir ortaya çıksa ikiniz de dolandırıcı durumuna düşeceksiniz.
Sen mi söylüyorsun bana bunu? Bebek için verdiğin sahte ölüm belgesi ortaya çıksa sen ne duruma düşeceksin?
Aynı şey değil.
Öyle mi? Bence bildiğin aynı şey. Bunun için kaçıp gitmedin mi Almanya'ya?
Gittim. Sen de göz önünde olmamak için mahalle arasında bir sağlık ocağına saklandın. Sen korktuğun için kariyerinden vazgeçtin, bense vicdan azabından. O gün biz bir hata yaptık Handan.
Ya sen nasıl söylersin böyle bir şeyi? Biz arkadaşımıza yardım ettik.
Evet.
Evet.
Ama mesleğimize de ihanet ettik.
Artık her şey için çok geç, tamam mı? Aylin'i yarı yolda bırakamayız. En azından ben bırakmayacağım.
Ters bir şey olmasın, ters bir şey olmasın. Ne oldu? Her şeyi bulmuşlar mı?
Sadece cep telefonlarından. Diğerleri çıkmamış üzerinden. Neyse, olan oldu, üzülme. Akşam Kemal Beyler gelecek biliyorsun. Bir kuaföre git, çeki düzen ver kendine.